Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, mevcut iktidarın çevre, emek, kadın ve emekli düşmanı olduğunu biliyoruz. Şimdi de çocuklarımızı görmezden gelmeye başladıklarını görüyoruz. Türkiye'de çocuklarımızı umutları yeşermeden toprağa gömüyoruz. Bazen akran zorbalığı, bazen de suça sürüklenme diyoruz. 2 Temmuz'da Ankara'da Keçiören'de 11 yaşındaki Yiğit Cem Altınok bisikletiyle duvara çarparak hayatını kaybetti. İlk başta kaza denildi ama yapılan incelemeler frenlerinin kasten söküldüğü iddiasını ortaya koydu. Dün ailesini ziyaret ettim. Annesi bir kaza değil, planlı bir zorbalıktır dedi. Bu yaşanan bir şaka değil, açıkça bir şiddettir ve asla normalleştirilemez. Her ölüm ağırdır ama bir çocuğun ölümü toplumun vicdanını yankılanan derin bir sessizlik olarak nitelendirir. İstanbul'da Ahmet Minguzzi davası da bu zincirin bir halkasıdır. İki sanığa 24 yıl hapis cezası verilirken diğer ikisinin salı verilmesi toplumun vicdanını derinden sarsmıştır. Bugün Türkiye'de bir yanda zorbalığın mağduru çocuklar, diğer yanda şiddet kültürü içinde büyüyüp sürüklenen çocuklar vardır. İşte tüm bunlar bir sonuçtur. Mevcut iktidarın Türkiye'yi getirdiği durum budur. Bu ilgisizliğin, denetimsizliğin ve eğitimsizliğin bir sonucudur. Bu vakalar münferit değildir. Türkiye'de bugün 3,2 milyon çocuk okula gitmiyor. Cinayete karışan çocuk sayısı 1270'e çıktı. Uyuşturucu satan çocukların sayısı 17 binlere kadar yükseldi. Suç örgütleri 18 yaş altı çocukları daha az ceza aldıkları için tetikçi olarak kullanmaya başladı. Değerli milletvekilleri, suça sürüklenen çocuklar konusunda ayrımı iyi yapmalıyız. Birçoğu ihmal, aile içi sorunlar, yoksulluk ve eğitimsizlik nedeniyle suça itilmişlerdir. Çünkü yoksulluk insanlığın en büyük imtihanıdır. Ama planlı ve kasten öldürülenlerle bu çocukları lütfen aynı kefeye koymayalım. Çocukların çoğunun üstün yararı ve kamu güvenliğini birlikte gözeten adil bir politika üretelim. Yiğit Cem'in, Ahmet'in ve nice çocukların hikayeleri sadece acı değil, mevcut iktidarın ihmallerinin zincirlerinin sonucudur. Bugün bu çocukların anneleri hep birlikte bir başka annenin canı da yanmasın diyor. Bizim görevimiz de bu cümleyi tekrarlatmamaktır. Akran zorbalığıyla mücadele rehberlik servislerinin görevi değil, devletin ve hepimizin asli görevidir. Suça sürüklenen çocuklar adalet sisteminin üzerine titremesi gereken bir meseledir.
Anneler evladının mezar taşına sarılmasın. Gözyaşları toprağa karışmasın. Babalar sessizce evlatlarının acısının yüreğine gömmemesini istiyorsanız lütfen saygıdeğer milletvekilleri, özellikle iktidarın milletvekilleri, AK Partili, MHP'li milletvekili yoldaşlarımız, arkadaşlarımız, mevkidaşlarımız, lütfen hep birlikte bu önerinin üzerine bir komisyon kurulması gerekiyor ve çocuklarımız adına bugün burada kaldıracağınız elleriniz vicdanınızın sesi olacaktır. Lütfen vicdanınızın sesinizi dinleyin. Geleceğimizi hep birlikte umutla tesis edelim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.